Hoş geldiniz. Hoş geldiniz efendim. Kimleri görüyorum? <laughs>
Kimleri görüyorsun ya? Çok oğlum hemen eğiliyorum ve diyorum ki oğlum ben bunu hiç sevmedim lan. Yavşak
Buyurun.
O adam mesleğinde tüccar tüccar
gibi. Direkt, direkt, direkt.
Ben işte eğilip şey diyorum Sven'e.
mesleğinde abi.
Sanki koynunu alacaksın lan, işini gör git.
Ha, aynen.
Bir sorun mu var? Falan diyor yanınıza böyle yaklaşarak. Bir sorun mu var?
Yok abicim, ne sorun olacak?
Falan. <laughs>
Ya bize böyle zehre karşı antidot işlevi görecek bir şeyler arıyoruz ama.
Aa, anti zehir istiyorsunuz.
Ha.
Karışık mı istersiniz? Yoksa belirli bir zehir var mı?
Yani böyle genel bir panzehir.
Bu arada attım karşınızdaki tip de bu.
Ha bak adam adam gibi adam işte. Tamam sen.
Adam gibi adam.
Ha.
Hiç şey yok.
Karışık mı istersiniz yoksa belirli bir zehre karşı mı?
Belirli bir zehre değil. Karışık istiyoruz şu an.
Yalnız karışığın şöyle bir sıkıntısı olabilir.
Heh.
Karışık zehir genel anlamda zehri tolere eder ama iyileştirmek için fazladan bir doz daha almanız gerekebilir. Çünkü genelde karışıkta dozlar biraz az olmak zorunda olduğu için tam anlamıyla işlem görmeyebilir ama zehrin o andaki etkisini geçirir.
Doğru, karıştırıyoruz.
İkinci doz sizin iyileşmenize yarayabilir. Fakat karışık doz biraz pahalıdır.
Kaç altın kadar pahalılık?
Efendim, sade spesifik bir zehir isterseniz 50 altın. Ama karışık olansa yaklaşık olarak 75 altındır.
Bu 75 altınlık bir doz için mi?
Tabi.
İki doz alsak. Talbot abi sen ne diyorsun?
Bence 4 doz, bence 4 doz alalım.
Al al. 4 doz ne? Ne yapacaksın 4 doz?
300.
4 doz. 300 mü? Adı kaç kazandık? 100 kazandık. Cebimde para mı var beyler?
150.
Hayır.
150
Şu
Benim cebimde
altın.
an
kaç para var? Bir dakika, ben kaç paralık adamım?
hepimizin cebinde 100'er var. Bir de deminki adamın verdiği var.
150 işten aldık. Deminki adam kaç para verdi?
100.
100 altın da o verdi.
100 verdi.
250 altın var işten gelen.
Tamam da hepimize 100 vermedi. Ortaya 100 verdi o adam.
İşte onu diyorum abi. Ortaya gelen para şu an 250. Daha kırışmadık onu. İş bitsin kırışacağız.
Ortaya 250 gelmedi ya.
Hayır ya
Abi adam bize
ilk adam bize her birimize 100 vermedi mi?
Hayır. Her biriniz 100'e anlaştınız.
hayır, ilk kişi başı 100'e anlaştık.
50'sini verdi. 50'sini sonra verecek.
150'sini verdi.
Heh.
150'sini sonra verecek. Öyle anlaştık.
Aynen.
Ben anlamışım. Benim kaç para var benim cebimde?
Ha.
50.
50 abi.
Bir de ortada 100 para var.
Tam 50 var işte. Tam 75, 75 diyor bir tanesi de.
Aynen, bir de ortada 100.
Ben bir tane bile alamıyoruz. Nasıl 4 tane alacağız?
Yo, alıyorsunuz şu an bir tane.
Heh, işte ben yanlış anlamışım çünkü.
Yok, alırız.
Adam 4 tane aldı da biraz önce bizim Monk.
Ondan dolayı.
Evet. İki tane alırız abi paralarımızı birleştirirsek.
Ben yanlış anlamışım çünkü bizim fazla paramız var sandığım için.
İki doz alalım abi biz o zaman.
İki doz mu? Karışıktan mı istiyorsunuz?
Karışıktan iki doz.
Şöyle yapalım. Senin bir böyle bir metal işe bir şeye ihtiyacın var mı hani?
Ha evet, öyle bir şey de iş de yapabiliriz sana.
İş mi? Aslında bir işim var. Ama yapabilir misiniz bilmiyorum.
Ha, nasıl bir iş?
Sadece eski başkentte yetişen, eski başkentin bahçesinde yetişen bir bitki türü var. Fakat genelde o eski başkente pek giden olmuyor.
Ne tarafta bu eski başkent?
Ha, Kimeron'a. Kimeron'a giderken tam ortada, merkezde büyük koca bir harabelik var ya. Bilmiyor musunuz orayı?
Tamam.
Eskişehir harabelik.
Tamam.
İşte o eski başkent, İmparatorluk başkenti demiştim ya size.
Sırtını camiye ver.
Ama yani korunuyor mu hani gidip alıp gelecek miyiz?
Ha.
Tehlikesi nedir? Şeyi nedir bu işin?
Kıcımızı kim keser kim kesmez.
Valla oraya gidilmesini söylediğimde pek giden olmuyor.
Ha işte vardır bir haltı çünkü.
Korkuyorlar. Yani bilmiyorum ne olduğunu. Hiç gitmedim.
Giden dönüyor mu? Giden dönmüyor gibi bir yer mi ama?
Valla birkaç tane hazine avcısının gittiğini duydum ama döndüğünü duymadım.
Anladım. Tam bizlik yer lan. Gidelim.
Tamam, çiçek istiyorsun sen oradan karşılığında ne veriyorsun bize?
Ha yani tabii eğer getirirseniz size getirdiğiniz demet başına 25 altın veririm.
Hadi lan adam ölüyor giden dönmüyor.
Üf,
Demet başına diyor.
Demet değil.
Yani tamam da yani götümüzü kesecekler <laughs> demek.
Yani.
Şöyle yapalım. Getirdiğimiz her iki demet başına sen bize bir doz şey ver. Zehir, anti zehir ver.
Tamam. Olur.
Ya bana hiç mantıklı gelmiyor ama matematikle yapamadım şimdi ama hani
Ben yaptım abi matematiğini sağlam. Kârdayız. Güven bana.
8 int olduğu için çok girmiyorum ama hani o 75'in pazarlıkla bence onu düşürebilirdik zaten gibi geliyor. İlk açılış fiyatı o.
Sen dert etme, plana güven.
Ama o
<clears throat> Şey yapıyor.
8 intler klası ya.
tamam alalım.
Abi şeyler hazırlıyor. Antidotlar paketliyor iki tane. Veriyor size.
İki antidot alacak paramız ben vermiyorum paramı ya. Bunlar veriyorsa versin. 50 50
100 altın ortada var. 50 altını da ben kendimden veririm.
Tamam. Aldı antidotu.
he, tamam. Canı sağ olsun.
Size bir dakika. Size hediye olarak aynı zamanda bir potion'la bir tane de şey <clears throat> ne o? Bir tane de şey veriyor. Sade antidot. Şey antidotu. Basit zehirler için böyle. Basit zehir antidotu veriyor.
Anladım.
Bir basit zehir antidotu, bir de size orta potion veriyor.
Abi bak.
Bu da benim ikramım olsun diye.
Sağ olasın abi.
Diye.
Biz öyle bir öptün ki zaten normaldir.
Hadi çıkalım.
İki potion'a 150 gold yani koca
Güle güle. Bekleriz. Bitkileri getirmeyi unutmayın falan.
Tabii tabii tabii.
Falan deyip evet.
ayakta düttü bizi gibi geliyor ama neyse.
Bilmiyorum abi, 8 intelligence'ım var, anlayamıyorum.
Benim de var 8 var o yüzden çok itiraz edemiyorum ama
<laughs>
hani şöyle diyeyim benim bütün şey kalkanım falan 10 altın. Koca kalkan.
Şey böyle 150 altına iyi suikastçı kiralıyorsun buralarda.
Ya elimdeki mace 5 altın falan mesela benim hani.
Oğlum aldığınız görevde adam size adam başı 100 altın verdi. Gerisini siz düşünün.
Bizi siktiler. <laughs>
<laughs>
Yani 10 altın 5 altınlık şey biz böyle 75 falan ödedik ki ama yapacak bir şey yok.
Canımız sağ olsun abi, neyse hadi gidelim.
İhtiyacımız giderildi öyle diyelim.
Şükür şükür.
Evet, tabii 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 tabii. <laughs> Evet. Ne yapıyorsunuz şimdi? Çıktınız dükkandan.
Evet, yürüyoruz abi valiliğe doğru.
Meydana geldiniz. Tamam, valiliğe doğru gidiyorsunuz.
Mu biz? Hani bunun da hırsızlara derdi varsa.
Vallahi abi olsa söylerdi bence.
Toplu göreve çıkmış olalım.
Dönecekseniz bilmiyorum, dönebilirsiniz.
Şimdi dükkana çıkmışken geri girmek olmaz, ayıp.
<laughs> Böyle bakıyor size camdan böyle <laughs> değil mi? Gel.
Ben ne güzel ettim oh oh diye.
<laughs> Avucunu ovuşturuyor böyle.
Sigara yaktı hatta sonrasında böyle diye.
<laughs>